Merhaba arkadaşlar, bugün sokak lezzetlerini tatmak için Adana'ya geldik.
Evet, bakalım Adana'da sokak lezzetlerine dair neler var, neler yok. Hep birlikte görelim.
Tadım, tanıtım gibi bir şeyler çekeceğiz. Hep birlikte izliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey.
Evet arkadaşlar.
Nereye geldik arkadaşlar?
Bilin bakalım biz neredeyiz?
Nereye geldik?
Sokak lezzetleri
Yağların cubur cubur ettiği yere geldik.
Görüyorsun değil mi? Ayçiçek yağı değil.
Sesleri siz de dinleyin.
Ayçiçek yağı değil, kuyruk yağıyla yağlıyoruz yerleri.
ayçiçek yağı değil.
Kuyruk yağı orijinalinden.
Kuyruk yağı.
Bakalım Ciğerli Mehmet ustamızın yanına geldik. Bir tadım testi yapacağız.
Nasılmış? Hep birlikte sizlerle birlikte göreceğiz.
Ön karşılama mükemmeldi. Bayıldım.
Gidek gel gidek Adana'dan
Adana'da olduğumuz belli olsun yani.
Yeter lan yeter, yüreğimizi yaktın lan, öldürdün yaktın lan. Manyak adam güneşe sıkıyor. Öldürdün bizi lan. Kavurdun lan bizi, yeter lan, ne istiyorsun bizden?
Beklediğim samimiyetin çok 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 üstünde karşıladı bizi. Çok teşekkür ederiz.
Evet bak gördün değil mi? Bulgur gibi dağılır, bulgur gibi.
Adana'nın en iyisi. Mezelerden ee, salata var.
Anladın mı?
Domates ezmesi gibi.
Anladın mı?
Ne?
Normal domates turşusu gibi aslında böyle sirke, nar ekşili bir şey.
Anladın mı?
Evet.
Bu zaten soğan ve maydanoz pervazı.
Pervaz.
Anladın mı?
Aynen.
Bu da soslu pervaz mı, salata gibi farklı bir şey. Daha önce ben ondan görmedim yalnız.
Anladın mı?
Bundan bundan görmedim.
Salata bu soğanlı. Daha çok soğanlı olanlı. Ama diğeri de çoban salata olarak geçiyor.
Limon da ciğerde, Adana'da yine kullanırız.
Aynen. Bakalım yemeğimizi bekliyoruz. Gelsin, tadımımızı yapacağız.
Normalde aç değildik ama Mehmet ustamız öyle bir <laughs> anlattı ki bulgur gibi dağılıyor beyler dedi.
Nasılmış? <laughs> Acıktık abi. Ya Adana'ya gelip de acıklama şansınız gibi bir şey yok.
Daha yani yarım saat oldu olmadı yemek yiyelim.
Aynen.
Daha buradan sonra gideceğimiz bir iki mekan daha var. Kafada planladık.
Orada da yemek yiyeceğiz.
İnşallah bakalım oralarda bir deneyeceğiz. Nasıl olacak?
Sizlere de göstereceğiz. Adana'ya gelirseniz Ciğerci Mehmet'e gelin.
Yemek gelince kesinlikle uğrayın.
Uğrayın, tavsiye ederim. Gerçek Adana burası arkadaşlar.
Evet.
Yani gerçek Adana burası. Dışarıdan gördüğünüz gibi değil.
Yukarı
Manyak adam güneşe sıkıyor. Öldürdün bizi lan. Kavurdun lan bizi, yeter lan, ne istiyorsun bizden?
taraflar falan değil yalnız.
Evet.
Birazcık daha aşağı taraf, bu taraflara kayın.
Salaş.
Salaş.
giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş.
Ve hani e, gerçekten röportaj videosu çektik.
Yani.
Onu zaten bir önceki videoda izleyeceksiniz büyük ihtimal.
Aynen.
Ee, insanlar genel olarak gergin falan diyorlar ama hani gerginlikle falan alakası yok. Nasıl yaklaştığına bağlı. Az önce bir dolmuşçu dayı vardı. Dat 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 korna çalıyordu, gidiyordu. Adamla hemen iki sohbet ettik.
Adam hemen sohbetliğe geçecekti yani.
Hemen bizi gül, gülmeye başladı. Yüz gülümsedi.
Yani bir insana yaklaşmasını biliyorsan bence hiç sıkıntılı bir durum yok.
Kesinlikle dışarıdan göründüğü gibi değil arkadaşlar.
Ha umarım.
Herkes samimi. Evet arkadaşlar, yemeğimiz geldi şu an.
Eyvallah.
Ciğerimiz, Adana'mız. Göstereyim şöyle ben. Bu Adana'mız. Ciğerci Mehmet'in.
Yaklaşık ikişer kişilik gibi duruyor. Baharatlarına falan.
Abi ciğer baharat kimyonla yenir değil mi?
Evet. Şöyle asla.
Kimyonsuz ciğer yenir mi? Yenmez. Tadı veren kimyondur ciğere.
Şöyle bolca atıyoruz.
Zaten Adana'da bildiğiniz üzere baharatlanıp pişiriliyor. Ona göre geliyor.
Tuzumuzu atalım yine. Şöyle tuzumuzu atalım.
Tuzlayarak mı yiyorsun?
Tuzlayarak yiyoruz abi.
Evet, tuzlayarak abi iyi.
Hıyar vereyim abicim.
Ne yapacağım ben bunu?
Cacık. Ben onu tuzlayarak yiyecektim ya.
Önce Adana'dan mı başlayalım yoksa ciğerden mi başlayalım?
Yoksa ciğerden mi başlayalım?
İkisini de dene, tarafını seç.
Vallahi ciğerden başlıyoruz.
Ciğerci Mehmet'te olduğumuza göre ciğerden başlayacağız.
Şöyle kardeşim benim.
Ben şöyle bir alayım abi.
Ekmeği vereyim abi şöyle.
Yok, ben ekmek yemiyorum abi. Ben pişme olarak
Arpa çorbası.
Mükemmel ötesi. Ama var ya,
yani lokum gibi ağızda direkt dağılıyor arkadaşlar. Çok çiğnemenize gerek yok.
ciğer, Adana bunlar yenir elle, asla unutmayalım.
Aynen.
Çatalla mı kaşıkla mı?
Şöyle ciğerimizi falan bol bol koyalım. Şöyle yiyoruz.
Ben çok yemediğim için. Kuzu ciğeri arkadaşlar. Ayçiçek yağı değil. Kuyruk yağı.
Görüyorsun değil mi? Ayçiçek yağı değil.
Sesleri siz de dinleyin.
Ayçiçek yağı değil, kuyruk yağıyla yağlıyoruz yerleri.
Normalde ciğeri asla sevmem. Ama gerçekten mükemmel.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani kuzu ciğeri diyor, kuzu eti gibi bir şey.
Yani şöyle mezeden de biraz alayım ben. Ekmeğe bandım.
Mezelerin de tadına bak şöyle.
Aynen. Biber nasıl?
Biber sıkıntılı duruyor. Ucunu ısırdım birazcık da.
Acıyı sevmeyen yemesin. <laughs>
Devamı sıkıntı yaratabilir. Yani en fazla bundan şu kadar daha yenir. Devamı yenmez asla.
Yani.
Ee, biberinden sen de tadına bak kardeşim.
Yo, ben acıya karşı ben yiyemem abi. Hayır.
Video için her şey olur.
Hayır.
Tadına bakıyorsun.
Yani sizin için yiyorum arkadaşlar. Normalde ben acı bibere karşıyım. Yemem. Sevmem. Yaktın beni Eyüp.
Vay ananı avradını sikeyim be.
Mükemmel.
Allah'a şalgam için abi.
Oh.
Çok şükür yarabbim.
Bir de Adana'ya geçelim.
Yani ciğerin yanında da Adana yemek.
İkisini de dene, tarafını seç.
Şimdi bunlar bulgur gibi dağıldığı için şöyle. Bak, bulgur gibi dağılıyor bu.
Evet bak gördün lan ne? Bulgur gibi dağılır, bulgur.
Lokum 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 lokum.
Onun için böyle bir
Hacı Bekir lohumu bu, Hacı Bekir lohumu. Oh.
ya şöyle düşünün. Bulgur pilavının et halini düşünün. Öyle ki nefis. Efsane bir ağzı tektir.
Ben tek kelime söylüyorum. Dişe değmesine gerek yok. Direkt mideye.
Mükemmel ötesi.
Mükemmel yani.
Yani
Ben böyle bir şey.
Adana'ya gelip de buradan lezzet, tat falan filan
Şüpheniz olmasın. Gerçekten Adana yöresinin yemekleri, sokak lezzetleri mükemmel yani.
mükemmel. Bebek ısırığı gibi olsun. Yiyormuş gibi görünün, Adana'da sıkıntı.
Mükemmel abi.
Acı yemeyene gay sanıyorlar burada.
Aynen.
Onun için nasıl
Attın ağzına.
<laughs> boğazına <laughs>
Boğazına. <laughs> Ye babam ye.
ye ye.
<laughs>
O zaman şöyle bir şey yapacağız kardeşim, tamam mı? Sana güzel bir küçük bir dürüm hazırlayayım mı?
Yap abi.
Ellere bak abi.
Bir sokum hazırla abi bana.
Bir sokum hazırlayayım.
Bir sokum.
Adana'nın meşhur lafı.
Aynen. Adana usulü Eyüp arkadaşım bir sokum hazırlasın bana.
Şöyle yapalım abi. Elle mi gidiyoruz?
Elle gidiyoruz abi. Salaş dediğin elle olur.
Şöyle bir ayarlayayım abi. Tamam mı? Onu elle koyamam.
Sokum dediğin tabi.
Şöyle.
Yani baktıkça da ağzım sulanıyor arkadaşlar.
Şundan da alıyoruz. Bak şöyle karıştır abi, tamam mı?
Sulanmaması elde değil ağzımın.
Bak güzel bir Adana milkshake'i. Tamam mı?
Et koyuyor muyuz abi içine?
Abi et koyacağız tabii. Et koymazsak olmaz.
<laughs> Yoksa salata dürüm mü oluyor bu?
Şöyle ellerimizle kardeş, işte bak bu var ya hainin teki.
Ciğerlerden.
Ellerimle besliyorum bak, ellerimle.
Yalan arkadaşlar.
Daha da beğendiremem kendimi.
Ben besliyorum bunu. Bu burada şov yapıyor şu anda.
Bak. Sıkı sarıyorum abi.
Sar abi.
<laughs>
Ver abi.
Isır bakalım. Oo. Hah. Şimdi yut ve yorumla.
Harbiden sokum yapmış arkadaşlar. Yani
Ciğer girmeyen yere
dert girmez.
dert girmez. Bunu böyle atıyorsun ağzına. Böyle
Ciğerci Mehmet ne demiş?
Ciğerci Mehmet'e soralım bunu.
Soralım.
Yemekten sonra devam ediyoruz. Ellerine sağlık.
Eyüp'üm hoş geldin, afiyet olsun.
İkram eyvallah, sağ ol abi.
Muzaffer'im sen de.
Hoş bulduk Mehmet abim şey.
Var mı bir sıkıntı?
Eyvallah.
Vallahi abim beklediğimizden çok daha iyi. Hiçbir sıkıntı yoktu vallahi.
Kardeş bizde hiçbir şey hazırda olmaz.
Adana bulgur gibi dağılıyordu.
Arkada hazır. Aynen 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 aynen.
<laughs> En sevdiğim bulgur.
Dağılması olmaz.
Ciğerini yemeyen hiçbir şey yemesin.
Adana'ya gelmesin abi.
Benden Adana kebabı yemeyen yedim demesin.
Adana'ya gelip de ciğerci Mehmet Usta'ma uğramayan yaşamasın abi, ölsün.
O zaman ne diyorum? Adana'ya gel.
Ciğerimi ye.
Afiyet olsun.
Bulgur gibi dağılıyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen.
Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek.
Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler.
Merhaba arkadaşlar, sıradaki durağımız Kaburgacı Yaşar Usta oldu. Yaşar Usta'ya geldik.
Ee, mezeler burada zaten. iki, dört, beş çeşit meze geldi. Normal pervaz,
Görüyorsunuz.
Anladın mı?
domates ezmesi, salata, soğan söğüşü gibi bir şey.
Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı?
Normal marul salatası, çoban salatası mı artık bilmiyoruz.
Bu da çoban salata.
Anladın mı?
Evet, görelim.
Bakalım, kaburga söyledik bu kez burada. Gelsin onun da tadına bakalım. Lezzeti
Kaburgacı Yaşar'a geldiğinde kaburga söylemeden olmaz.
olmaz. Asla.
Adana'da Kaburgacı Yaşar'da kaburga abi.
Kesinlikle. Buraya geldiğinde bekliyorum.
Gelsin bakalım. Birlikte tadalım, görelim.
Bekliyoruz bakalım. Yemeğimiz gelsin.
Bekleyelim.
Devam edeceğiz videoya. Siparişimiz geldi. İki kişilik kaburga dedik ama toplam altı şiş geldi.
Gördüğünüz gibi kaburga. Aynen. Bitirebileceğini düşünüyor musun bunu?
Vallahi zorlanacağız ama şöyle bir tadına bakalım bakalım.
Ciğerden sonra? Bak abi, ciğerden sonra kaburgada fena değil yani.
Kuzu kaburga.
Eskiki tadı hala var mı? Allah sıcak geldi.
Tat olarak efsane. Yumuşak bir eti var.
Evet.
Çok bir baharat koymamışlar ama aromayı çok güzel değerlendirmiş. Baharat çok yok sanki, değil mi?
Yok, baharatı yok. Kaburga dediğim böyle olur abi. Ben ette kesinlikle tavuk da olsun, et ürünü de olsun, balık da olsun yanmış e, yanmış bir şekilde yemeği hiç sevmem arkadaşlar. Genelde yani pişsin, sulu olsun, suyunu bırakmasın hiçbir zaman. Sence?
Bence içi hafif kırmızı olacak. Sana güzel bir yine bir dürüm yapayım mı?
Yap abi.
Şöyle bırakalım.
Kankim teneke getirsene Tugay. Evet, teneke istedik.
Kardeşime yine şöyle bir yuvarlayayım.
Abi ben bunu bence ben yiyeyim.
Bence sen ye.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
<laughs> Çünkü çok kalın oldu.
<laughs>
Bu kadar kalın beklemiyorduk biz. Umarım her şeyde kalın çıkmaz burada.
Hmm.
Yoksa sıkıntı. <laughs> Hatta şöyle yapalım. Bir, e, ekmeksiz bir etin tadına bakalım. Ya ben normalde çok sevmem. Yiyemiyorum da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Lezzet olarak efsane.
Pervaz da mükemmel ya. Gerçekten pervaz da mükemmel.
Tadım iyiydi. Devamında görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, karnımızı doyurduk. Senin nasıldı? Doydu mu karnın?
Doydu. Bayağı doydu. Ekmek yemedik zaten.
Zaten gördüğün gibi.
Öncesinden de devam ediyorduk. Meze yersen zaten sadece meze bile yeter.
Aynen.
Ekmeğe hiç gerek yok.
Ekmeği çok yemiyoruz zaten.
Eti de mecburiyetten yiyorsun. Zaten et için geliyorsun da karnın zaten mezeler doyuruyor.
Yani.
Yani genel olarak şöyle söyleyeyim.
Yorumun nasıl?
Kaburga güzeldi arkadaşlar. üç yıl önceki yediğim gibiydi. Halen de aynı, aynen.
Hafif yağ, hafif yağlı, böyle sulu sulu güzel pişmiş.
Ben severim. Kuyruk yağını severim. Kaburgada zaten çok iyi. Ette de hala mükemmel gidiyor.
Zaten kuru bir et istiyorsan kaburga söylemeyeceksin.
Yani.
Sadece yağlı böyle sulu et istiyorsan kaburga söyleyebilirsin. Efsaneydi. Yani reklam değil, gerçekten de lezzetliymiş.
Benim reklam değil, gerçeklik. Güzel yani. Tavsiye ederiz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Buradan teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Kardeşlerim gelmişler buraya. Benden gizli, benden gizli çekim yapmışlar. Vallahi ben tatlı verirken dediler.
Girdik Yaşar Usta yokken yemeğimizi yedik. Şimdi de
Görmedim, vallahi görmedim.
Ne diyorduk?
tatlısını yiyoruz kandilden dolayı.
Allah razı olsun.
Ne diyorduk ustam?
İşte benim dediğim şu. Bir insan eğer bir şeyler gerçekten de yapıyorsa, böyle ben geldim buraya, yok ben bilmem YouTuber'ım, yok bilmem ben bilmem TikTokçuyum, yok bilmem. Yani bunu faydalanmaya gerek yok yani.
Biz bedavacılık kısmında değil de biz öylesine biz sizi ziyarete geldik.
Helal olsun. Böyle olmaz. Zaten öyle olsan konuşmam bile yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Buradan herkese selamlar, sevgiler, herkesi seviyoruz.
Kahramanmaraş'a buradan selam.
Kahramanmaraş'a özellikle selamlar olsun. Ayrı seviyoruz Kahramanmaraş'ı.
Yaşar Usta'ya bekleriz arkadaşlar sizlere.
Herkesi bekliyoruz. Mutlaka gelin.
Uğrayın. Görmeden.
Gelmeyen çok şey kaybeder.
Ne demişler usta? Dünyayı gez.
Bak şuraya yukarı gö- göster. Gez dünyayı, ye Adana'yı.
Aynen öyle.
Harika.
Hey kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur. Kızlar
Vallahi yiyecek yerimiz yoktu ama yine dedik bir tostu böyle ikiye böldürelim.
Aynen.
Burası da meşhur.
Yengen tost.
Sabah yemiştik ama video çekmeyi unutmuşuz. Dedik hem bunun yanında boş görünmesin. Hep beraber dedik bunun da bir tadına bakalım.
Aynen öyle. Son durağımız olan gördüğünüz gibi Ulaş Büfe'ye geldik.
Aynen. Tadımı sabah baktığımız için güzeldi. Tavsiye ederiz. Gelebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Fiyatları da seksen lira falan bir tost yetiyor bir kişiye. elli lirada portakal suyu sıkma yapıyorlar direktmen burada.
Ve uğrayın.
Sabahtan beri yiyip içiyoruz. Kimisini çekebildik, kimisini çekemedik ama gün gayet iyiydi.
Vallahi ben çok doydum. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. Bugünkü Adana vlog tarzı, tadım tarzı bir videomuz oldu.
De seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz. Gerçekten kendinize iyi bakın.
Desteklerinizi bizden esirgemeyin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
kızların.